Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'ın H D modunu oynayacağız. Ee, bu mod yeni bir mod. Yani normal G T A San Andreas dört gigabayt ise bunu ben yanlış hatırlamıyorsam yirmi dört gigabayta indirmişim. Yani bayağı bir fark ediyor ama gerçekten grafikler olsun falan on numara yapmışlar. Yani G T A beşi anımsatıyor. Şöyle bir, bu biraz şey olacak bu videomuz. Ee, nasıl diyelim ona? İnceleme tarzı bir video olacak. Ben zaten biraz oynadım. Şu arabayı bir çalalım. Nasıl iyi parlıyor lan? Çatısına bak.
Y'all ready for this?
Herhalde yeni boyatmış arabayı. Türkçe yamasını da kurdum arkadaşlar bu arada. Böyle bir şey çıkaralım. Ballas çetesine iki sıkalım. Ha, savaşı başlattık. Şimdi haritada gözüktüğü üzere kırmızı yanıp sönmeye başladı. Şimdi gelmeye başlarlar dedim. Aşağıdan geliyorlar. Lan bizim füzemiz vardı ya. Evet arkadaşlar, öldük. Ya ben P U B G'ye alıştım ya gerçekten. Adamlara dediğim gibi zaten bu biraz inceleme tarzı bir şey olacak. Selam bebek.
Look where you're going.
Ne diyorsun lan? Ama gerçekten süper olmuş ya. Her ayrıntıyı düşünmüşler gerçekten. P U B G Mobile videoları da gelecek arkadaşlar. Böyle bir yanlayalım. <laughs>
I'm not about to take that.
Direği de yanımızda götürüyor.
Yani acaba şey düşünüyorum. Yağmur yağdığı zaman da böyle yerlerde şıp şıp sesler gelecek mi? Yani şey mi? Böyle yerde gözükecek mi damlacık taneleri, onu merak ettim şu anda. Oha. Oğlum nasıl çılgın akrobasi yaptıysa yüz kırk dört dolar verdi lan. Bakalım patlamaya. Oğlum patlama efekti mükemmel olmuş. Beni gezdiriyor.
Come on. Hey, give me some money. I'll eat your heart, boy. Amigo, hands off.
Oğlum ikiye tek mi dalınır lan?
Let's go, baboso.
Düş artık yere.
Uh, hey, come on, man. Don't push me.
Bak ya.
Let's go, let's go.
Let's go, let's go. Al sana let's go.
You hear me, cabrón?
Şerefsiz.
Hey, get off.
I warn you, I don't give a fuck. That's cool.
Let's go, let's go diyor.
Man, am I even gonna make it to the gas?
Evet arkadaşlar, siz sevdiniz mi bilmiyorum ama ben gerçekten sevdim. Grafikler on numara. Şahane olmuş. Bir sıfırdan başlama gelebilir aslında. Güzel olabilir. Benim gerçekten on numara hoşuma gitti. Yani şu güneş ışığı bile falan olsun. Arabaların gece ışıkları falan gerçekten mükemmel olmuş. Oğlum ben cama vurdum. Ön kapı değildi. <laughs>
What's up?
What's up? Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yorumlara yazarsanız seri halinde çekelim mi çekmeyelim mi? Gerçekten ben çekmek isterim. Çünkü grafikler falan çok aşırı hoşuma gitti. D J de yoruldu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.